Verilen geniş, yukarıda verilen genişlikleri aynı, uzunlukları farklı olan borular iç içe geçerek birleştiriliyor. Borular birleştirildikten bir, birleştirilirken bir nokta dokuz santimetrelik kısımlar iç içe geçmekte. Üç boru birbiriyle yapıştırılarak birleştirildikten sonra ortadan iki eş parçaya kesiliyor. Buna göre elde edilen parçalardan her biri kaç santimetredir demiş. Şimdi elimizde üç tane boru var. Elimizde bu üç borunun önce toplam e, uzunluğunu bir bulalım. on iki, altı daha on sekiz, dokuz daha yirmi yedi. Şimdi iki boruyu böyle iç içe geçirdiğimizde bir nokta dokuzluk bir kayıp yaşanır. Aynı şekilde bunları ucuca birleştirdiğimizde bir nokta dokuz kayıp buradan, bir nokta dokuz kayıp buradan, bir nokta dokuz, bir nokta dokuz daha üç virgül sekiz yapar. üç virgül sekizlik bir kaybımız olur borularda iç içe geçtikten sonra. Bunları birbirinden çıkardığımızda iki, altıdan üç çıktı üç, yirmi üç virgül iki. Bunu da iki eşit parçaya bölecekmişim. O zaman yirmi üç virgül ikiyi ikiye bölmem lazım. Buradan bir virgül, buradan da bir virgül kaydırdığımda iki yüz otuz iki bölü yirmi gelecek. Bölelim. iki yüz otuz ikiyi yirmiye bölersek kaç kere var yirmi üçün içinde? Bir kere var. yirmi üç artı otuz ikinin içinde de yine bir kere var. Ee, buradan on iki arttı. Sonuna bir sıfır eklersek buraya da virgül atarız. yüz yirminin içinde de altı kere var. Cevabımız C şıkkı. Uzunlukları sekiz virgül yirmi beş santimetre olan eş iki boru birinin bir nokta iki santimetre kısmı diğerinin içine kalacak şekilde yapıştırılıyor. Borular yapıştırıldıktan sonra tam ortadan kesiliyor. Son durumda elde edilen parçaların her biri kaç santimetredir? Ne yapalım? sekiz virgül yirmi beş, sekiz virgül yirmi beş toplarsak sekiz, sekiz, on altı, yirmi beşlerde buçuk yapıyor. on altı buçuk borularımızın normalde ucuca eklenmiş hali ama bir nokta ikilik bir kayıp yaşanıyor orada. E, son durumda borularımızın toplam uzunluğu on beş virgül üç, on beş virgül üçü benim ikiye bölmem lazım. E, birer virgül kaydırdığımda buraya da sıfır atarım. Yani benim aslında yüz elli üçü yirmiye bölmem lazım. yüz elli üçün içinde yirmi yedi kere var. yüz kırk, on üç artar. yüz otuzun içinde yirmi, altı kere var. yüz yirmi, on artar. yüzün içinde yirmi beş kere var. Yani yedi virgül altmış beş gelmesi lazım. Cevabım beş. Aşağıdaki tabloda kıyafetler ve bu kıyafetleri örmek için kullanılması gereken ip uzunlukları verilmiştir. Kıyafet türlerinden birisini seçerek örme işlemini yapacakmış Aslı. Hangi kıyafet türünde örecek olursa bir yumak bitene kadar ip artmadan veya eksik kalmadan örme işlemi yapabilir.
Bir yumak yüz yetmiş beş metre uzunluğundaymış. Kıyafetleri, kıyafet türünden birisini seçerek örme işlemi yapacak. Hangi kıyafet türünde örecek olursa bir yumak bitene kadar ip artmadan ve eksik kalmadan örme işlemini yapabilir. Yani yüz yetmiş beşe tam bölünür demek istiyor. yüz yetmiş beş bölü on iki virgül yetmiş beş gelmesi. iki virgül kaydırdığımızda burada da iki virgül kaydırırız. on yedi bin beş yüz bin iki yüz yetmiş beşe tam bölünür mü bölünmez mi? Bunu kontrol etmem gerekiyor. Ee, bölelim. Önce ikisi de sanki yirmi beşe bölünürler. Sadeleştirme de yapabiliriz. Direkt bölme de yapabiliriz. Bölü bin iki yüz yetmiş beş. bin yedi yüz ellinin içinde bin iki yüz yetmiş beş bir defa var. bin iki yüz yetmiş beşi yazalım şuraya hemen. beş. on beşten on dörtten yedi çıktı yedi. Ee, burada beş kaldı. beş yüz yetmiş beş. Sonuna da sıfır eklersek kaç kere vardır tahmini? Sonunun sıfır gelebilmesi için bin dört kere falan var sanırım. Bir bakalım. dört kere beş yirmi, dört kere yedi yirmi sekiz. iki de elde otuz olmadı. Aradığım cevap A şıkkı değil. Bereyi eledik. altı virgül yirmi beşe tam bölünür mü acaba? yüz yetmiş beş bölü altı virgül yirmi beş yaptığımda ikişer virgül kaydırmam lazım. bin yedi yüz, on yedi bin beş yüz bölü altı yüz yirmi beş yapmam gerekiyor. Bir bakalım bölünüyor mu? Yine on yedi bin beş yüzü altı yüz yirmi beşe bölmem lazım. on yedi bin beş yüzü altı yüz yirmi beşe böldüğümde yüz yetmiş bin yedi yüz ellinin içinde iki defa vardır. Ee, buradan ne gelir? sıfır, beş, on iki çıkardığımda beş yüz gelir. beş binin içinde altı yüz yirmi beş sanki sekiz defa var. Bir bakalım. Evet, kırk, yirmi ve altı kere sekiz kırk sekiz, iki de elde elli. Tam çıkıyor. Cevabım B şıkkı. Yuvarlak biçimde sarılmış ipliğe yumak adı verilmekte. Bir yumak yüz yetmiş beş metre uzunluğundadır. Aşağıda kıyafetler ve ip uzunlukları verilmiş. Sude bunlardan birisini seçerek örme işlemi yapacak. Hiç ip artmadan veya eksik kalmadan örme işlemi yapamaz. Hangi kıyafet türünü seçerse. Şimdi o zaman e, tam bölünmeyen sayıyı bulmamız lazım. Bir bakalım. yüz yetmiş beş bölü on yedi virgül beş. Zaten farkındaysanız birbirine benzeyen sayılar bin yedi yüz elli bölü yüz yetmiş beş tam bölünür. on gelir. Bereyi örebilir. sekiz virgül yetmiş beşe bakalım. yüz yetmiş beş bölü sekiz virgül yetmiş beş. iki virgül kaydırdığımda on yedi bin beş yüz bölü sekiz yüz yetmiş beş gelir. Ee, Ne yapalım burada? İkisini de yirmi beşe bir bölelim. on yedi bin beş yüzü yirmi beşe bölersem sadeleştirme yaparak gitmek istiyorum. yedi yüz gelir arkadaşlar. sekiz yüz yetmiş beşi evet yirmi beşe bölersem otuz beş gelir. Peki yedi yüz otuz beşe tam bölünür mü? Evet, yetmişin içinde otuz beş iki defa var, yirmi gelir. Eldiveni de örebilir. Atkıya bakalım. Atkıya bakmayalım. Önce çoraba bakalım. yüz yetmiş beş bölü on üç virgül beş. Bir virgül kaydırdım. bin yedi yüz elliyi yüz otuz beşe bir bölelim. Tam bölünüyor mu? Bir kere var. yüz otuz beş. Buradan sıfır, dört, dört yüzün içinde yüz otuz beş tam var mıdır? Yoktur. O zaman cevabımız çorap D şıkkıdır. Şekilde verilen saksıların yüksekliği on beş santimetredir. Saksılardan dört tanesi iç içe geçirildiğinde yükseklikleri yirmi dört virgül altı santimetre gelmektedir. Depoya olabildiğince saksı sığdırmaya çalışan Umut, saksıları iç içe geçirerek saklamaya karar veriyor. Buna göre Umut, iki yüz yetmiş bir santimetre yüksekliğindeki bir depoya iç içe geçirilmiş şekildeki saksılardan tek blok halinde kaç tane sığdırabilir? Şimdi bir saksının boyu on beş. Önce yirmi dört virgül altıdan on beşi bir çıkaralım. altı, on dörtten dokuz çık, beş çıktı, dokuz. dokuz virgül altı geldi. Şimdi şunların her birinin uzunluğu e, ne gelir? dokuz virgül altıyı da üçe bölelim. dokuz virgül altıyı üçe bölersek dokuzun içinde üç, üç kere var. altının içinde iki. Yani şu boyutların, şu uzunlukların her biri üç virgül iki geliyor. Şimdi <clears throat> iki yüz yetmiş birden önce on beşi çıkaralım. O bir saksının boyunu çıkaralım. Ne gelir? iki yüz yetmiş birden on çıkarırsak iki yüz altmış bir, beş daha çıkarırsak iki yüz elli altı. iki yüz elli altıyı da üç virgül ikiye bölelim. Burada biz bunu şöyle yazarsak daha doğru olur. Bir virgül kaydıracağımız için yukarıya bir sıfır ekleriz. iki bin beş yüz altmış bölü otuz iki. Şimdi yirmi beşin içinde otuz iki yok. iki yüz elli altının içinde otuz iki kaç kere var?
sekiz kere var. sekiz kere iki on altı. sekiz kere üç yirmi dört. Bir de elde yirmi beş, iki yüz elli altı geliyor direkt. O zaman ne diyeceğim? sekiz kere var. iki yüz elli altının içinde otuz iki. sıfırın içinde sıfır kere. Yani buradan cevabım seksen gibi duruyor ama hemen gidip işaretlemiyoruz. Neden? Burada şu boyutlardan, şu uzunluğu şunlardan seksen tane var. Bir tane de saksımız vardı. En başta bir on beş çıkarmıştık, bir hatırlayın. E bir de o var. O zaman toplam saksı sayısı seksen artı birden ne olmalı? seksen bir. Yani cevabım C şıkkı. Yükseklikleri on iki buçuk olan üç karton bardak aşağıdaki gibi iç içe geçirildiğinde toplam yükseklik on üç virgül yetmiş beş oluyor. yedi tane kağıt bardak iç içe geçirildiğinde yükseklik kaç olur diye sormuş. O zaman e, burası fazlalık olarak şu iki tane kısmın e, uzunluğunu bir bulalım. Yani on üç virgül yetmiş beşten on iki buçuğu bir çıkaralım önce. Buradan ne gelecek? bir virgül yirmi beş. O zaman şu iki tanesinin uzunluğu bir virgül yirmi beş ise bir virgül yirmi beşi de ikiye bölelim. Şöyle kaydırdığımızda iki virgül aşağıda da iki sıfır atmamız gerekiyor. yüz yirmi beş bölü iki yüz yapmamız gerek-, gerekiyor. yüz yirmi beşin içinde iki yüz yok. bin iki yüz ellinin içinde iki yüz altı defa var. bin iki yüz. ellinin içinde yok. beş yüzün içinde iki defa var. dört yüz. yüzün içinde yok. binin içinde beş defa var. sıfır virgül altı yüz yirmi beş geliyor bir tanesinin uzunluğu. Şimdi şurası on iki buçuktu. Bunun üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı tane koymamız gerekiyor. Yani altı yüz yirmi beşi altı ile çarpmam lazım. sıfır virgül altı yüz yirmi beşi altı ile çarparsak ne gelir? otuz, altı kere iki on iki, üç de elde on beş, altı kere altı otuz altı, bir de elde otuz yedi. Virgülden sonra üç basamak olduğu için üç virgül yetmiş beş. on iki buçuk zaten vardı. üç virgül yetmiş beş de üstüne koyuyoruz. Elde edeceğimiz uzunluk buradan on altı virgül yirmi beş yani C şıkkı. Her katın yüksekliği birbirine eşit olan bir inşaatta şekil birdeki gibi vince bağlı olarak duran yük dokuz virgül yetmiş beş metre yukarı çekildiğinde şekil ikideki konuma gelmektedir. Buna göre şekil birdeki konumdayken zeminden yüksekliği kaç metredir? Şimdi aralık olarak bakacak olursak dokuz virgül yetmiş beş, bir, iki, üçe bölelim. Her bir aralığı bir bulalım. dokuz virgül yetmiş beşi üçe bölersek bir, iki virgül kaydırırız, iki virgül iki sıfır da aşağı atarız. Yani dokuz yüz yetmiş beşi üç yüze bölmemiz gerekir.
Buradan kaç kere var? üç kere var. dokuz yüz. yetmiş beşe bir sıfır ekleyelim. Şuraya da bir, e, sıfır atalım. Buradan yedi yüz ellinin içinde üç yüz, üç kere, iki kere var. E, altı yüz, yüz elli, bir sıfır atalım. bin beş yüzün içinde üç yüz beş kere var. üç virgül yirmi beş geliyor her bir katın uzunluğu. Şimdi bakalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz katlı. Dolayısıyla sekiz çarpı üç virgül yirmi beş yapmam lazım. Yani zemindeyken yüksekliğini istemiş. Direkt geldi cevap üç virgül yirmi beş. Yükseklikleri verilmiş. Şekil birde duran yük, şekil ikide duran yük ikisi arasında evet on virgül sekiz metreymiş. Bizden ne istiyor? Zeminden yüksekliği istiyor. Bir şekil birdeki yükün zeminden yüksekliğini istiyor. O zaman bir, iki, üç, on virgül sekizi ne yapalım? üçe bölelim önce. Her bir aralığı bulalım. Bir virgül kaydırdığımızda ne yapmamız lazım? yüz sekizi otuza bölmemiz gerekiyor. Kaç kere var? üç kere var. doksan. on sekiz artar. bir sıfır attığımızda üç virgül altı her bir aralık. O zaman şurayı bulmamız lazım. iki aralık. bir, üç virgül altıyı iki ile çarpacağız. Buradan ne gelir? yedi virgül iki gelir. Cevabımız B şıkkıdır.